Herkese merhaba arkadaşlar. İddaa Oran Analiz TV YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler. Evet, yine VIP WhatsApp Star Misli grubundayız. Neler yaptım dostlar? Evet, başlayalım. Bodo Glimt Tottenham 2.5 üst, Marsilya Ajax 1 ve 2.5 üst, toplam 2.48 orandan kazandırmıştır. İdeal katlama. 3000 TL önerdim bu kupona. Evet, Bodo Glimt Tottenham 3.5 üst, Marsilya Ajax 3.5 üst, toplam 5.17 orandan kazandırmıştır. 3.5 üstü ikili kombin arkadaşlar, dikkatinizi çekerim. Evet, tek frem. Marsilya Ajax 1.5 üstü geldi. Bodo Glimt Tottenham 1.5 üst ilk yarı getirmediler arkadaşlar ama biz canlıdan 2.5 üstünden ve varından aldık. Telafisini ben çok güzel bir şekilde yaptım yani arkadaşlar. Tek fren Bodo Glimt Tottenham maçı. İlk yarı getirmediler. İkinci yarı getirdiler golleri. Evet, günün yüksek oranlı kuponu. <clears throat> Hull City Preston 2.5 üst, Atletico Madrid Frankfurt 1 ve 2.5 üst, Marsilya Ajax 1 ve 2.5 üst, Bodo Glimt Tottenham 2.5 üst. Toplam 7.41 oranından kazandırmıştır arkadaşlar. Kazandığı halinde göstereceğim. 1500 TL önerdim bu kupona. İsteyen ikili veya üçlü de alabilir dedim. Evet. Kupon geliyor diye attım arkadaşlar. Takip ederken. Kazandı halinde göstereceğim. Evet, Bodo Glimt var canlıdan arkadaşlar. Tek 2.52 orandan kazandırmıştır. 1500 önerdim varına. Bodo Glimt ikinci yarı. Ve 2.5 üstü önerdim arkadaşlar ayrıyetten. Bakın, yüksek orandan 2.5 üst gelme ihtimali de var. Bodo Glimt maçında 2.5 üst öneririm dedim Brix'le. Ufaktan. O da geldi arkadaşlar. Hem 2.5 üstünden aldık hem varından aldık. Bodo Glimt maçından. Evet, Bodo Glimt Tottenham 1.5 üst. Toplam 1.91 canlı. Evet, Bodo Glimt ev 1.5 üst 3.90. Bodo Glimt Tottenham karşılıklı gol var 2.52. Ve yüksek orandan 2.5 üstü Bodo Glimt 3.47 arkadaşlar. Evet, telafi bu şekilde yapılır. Evet, telafi bu şekilde yapılır arkadaşlar. Yatan olunca gördüğünüz gibi böyle canlıdan telafi ediyorum ben arkadaşlar. Evet. Geliyor diye attım, yine dakika 70'lerdeydi arkadaşlar kupon. Geliyor diye attım 7.41.
Evet. 80 dakika 80'de yine attım. Geliyor diye. Evet. Bodo Tottenham 2.5, Marsilya Ajax 1 ve 2.5 katlama ideal arkadaşlar. 2.48. Hull City Preston 2.5, Bodo 2.5, Marsilya 1 ve 2.5 üst. Toplam 4.64. Evet, 3.5 üstü kombinimiz geldikten sonra Bodo 3.5, Marsilya 3.5 toplam 5.17 orandan kazandırmıştır. Ve Bodo Glimt 3.5 üst yüksek orandan canlıdan arkadaşlar. 6.07. Evet ve maçlar bittikten sonra Hull City, Atletico Madrid, Bodo Glimt, Marsilya toplam 7.41 orandan kazandırmıştır arkadaşlar. Günün yüksek oranlı kuponuydu bu. Basan parayı alır demiştim. Altına da öyle yazmıştım. Evet, bu şekilde dostlar. Bir tane fren var. O da olmasa full çekiyoruz zaten. <clears throat> Grupta iyi ilerliyoruz. Fire olsa da ben telafi ediyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar canlıdan. Bodo Glimt maçını ilk yarı getirmediler. İkinci yarı aldık arkadaşlar mesela. Yüksek orandan. Hem varından aldık, hem üstünden aldık, hem 3.5 üstünden aldık. Bodo Glimt maçından arkadaşlar. Adım kadar da emindim ikinci yarı getireceklerinden. Sistem öyle söylüyordu çünkü. Evet, videolarımı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumda yazarsanız sevinirim. Lütfen videoyu beğenelim ve yorum atalım. Kanala abone de olalım arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalım yeni. Yeni açtım bu kanalı. 1200 abonelik kanal kapandı biliyorsunuz ki. Bu kanal yeni arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Emek var. O kadar emek veriyorum ben arkadaşlar. Çok büyük emeklerle yapılıyor bu kuponlar, bu grup. Kolay değil yani arkadaşlar bu işler. Ben tek başıma çalışıyorum bir de yani. Tek başıma yaptığım için bu iş tabii yorucu oluyor biraz. Evet. Gruba katılmak isterseniz numaramı söyleyeyim. 0531 941 40 59. WhatsApp'tan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilgi almak istiyorum ya da gruba gelmek, dahil olmak istiyorum diye. Ben size WhatsApp'tan geri dönüş yaparım arkadaşlar. Sistemler var. Oran analiz paketim var ki çok ciddi getirisi var.
Onun için de konuşuruz, görüşürüz arkadaşlar. Almak isterseniz oran analiz paketini güncel oranlarla arkadaşlar. Güncel oranlarla oran analiz paketini tabii ki tavsiye ederim. Tabii ki öncelikle gruba gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Gelin bakın görün neler oluyor, neler bitiyor grupta. Nasıl ilerliyorum, nasıl maçlar veriyorum gibi gibi. Hangi maça ne kadar öğreniyorum gibi gibi beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara da ücretsiz Telegram linkini bırakacağım. Oradan ücretsiz Telegram'dan beni takip edebilirsiniz. Evet, bu şekilde dostlar. Bir tane fren var. O da nazarlık olsun. 1.5 üst getirmedi ama ben onun çok ciddi şekilde telafisini yaptım arkadaşlar. İşte burada. İlk yarı gelseydi daha iyi olacaktı ama olmadı. Neyse. Profesyonel şekilde benimle bu şekilde ilerlemek istiyorsanız arkadaşlar, ciddi kazançlar elde etmek istiyorsanız, yani benimle ilgili benim grubumda kazanç var, kar var arkadaşlar, her zamanki gibi. Ben telafi yapmadan günü kapatmam. Kasaya en azından geri dönersin yani arkadaşlar. En kötü kasaya geri dönersin. Kar olmasa da bir sonraki gün yine devam ederiz. Sorun olmaz. Evet. <clears throat> Kuponları, oranları görüyorsunuz. Bakın 5.17 orandan bir tane verdim. Bir tane de 7.41 orandan verdim. İkisi de yüksek orandan geldi. Ben de oranlar yüksek arkadaşlar. Ben aylık çalışıyorum. Aylık 4500 TL grubun ücreti, bilginiz olsun. Oranlar bende yüksek çünkü. Yüksek olduğu için fiyat bu şekilde. Kasa katlama grubu var. VIP Telegram'da. Orası ayrı. Orada 2 ila 2.50 arasında oranlar veriyorum Telegram VIP'te. Oranın da ücreti 2500 TL arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hangi gruba gelmek istiyorsanız benimle irtibata geçebilirsiniz. WhatsApp'ta yüksek oran var. Bunun bilgisini vereyim. Görüyorsunuz oranları arkadaşlar. WhatsApp Star Misli grubunda oranlar yüksek. Hangisini tercih ederseniz onun için konuşuruz, görüşürüz dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şansınız açık olsun.